Benim çiçeğime
Merhaba canlarım, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben de çok iyiyim. Bugün evdeyim. İşe gitmedim bugün. Biraz kendi evimde temizlik yapacağım. Mutfağımı toparlayacağım. Salonumu falan temizledim. Misler gibi oldu. Şimdi mutfağımı derleyip toplayacağım. Ne zamandan beridir YouTube kanalıma video atmıyorum. Atamıyorum. Bir türlü fırsatım olmadı. İşe gidiyorum, çalışıyorum, geliyorum. Evde de aynı. Evde de hiç durmuyorum ve yarışmalara falan katıldığım için hiç zamanım olmuyor. Kader Ezildi ile Enhamarat Benim programına katıldım iki defa. Fox TV, Show TV'den geldiler evime çekim için. Ve Şef Kapım'da yine Show TV'den geldiler. Şef Kapım'da programından çekim oldu evimde. O yüzden hem çalışıp hem eve yetişiyorum. Ve bir de programlara falan katıldığım için zamanım olmuyor. Sizler nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Hepinizi çok özledim, çok seviyorum. Temizliğimi özlemişsinizdir sanırım. Eğer görmek isterseniz baya bir TikTok kanalıma falan attım yani. TikTok'tan takip edebilirsiniz. Temizlik Delisi TikTok, Sevilay İncedere Instagram hesabım, Facebook hesabım Sevilay İncedere. Ya buradan hiç atmıyordum çünkü YouTube'dan bayağıdır hep TikTok'lara falan attım yani TikTok kanalıma falan attım. Temizlik videoları aşırı derecede attım. Seyretmenizi isterim bence. Hiç kaçırmayın. Çok güzel temizlik tüyoları, temizlikte püf noktalar, pratik bilgiler paylaştım. TikTok'a attım, Instagram hesabıma attım. Şimdi biraz temizlik mutfağımı toparlayayım. Yani temizlik derken salonumu falan temizledim. Bugün mutfağım yetişmez. Böyle günlük toparlayacağım. Size iyi seyirler diliyorum. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Tekrardan teşekkür ederim. Takipte kalın. Çok güzel programlar falan olacak, yarışmalar olacak. Takipte kalın derim. Hepinizi çok seviyorum.
Böyle bir yerde yoğrulmuş oluyor. Sıvı harç bir yerde. Verdiğiniz anda şurup size böyle kabarmış değil mi? Böyle
Şimdi diyeceksiniz ki TikTok'ta paylaşmışsınız. Biz de istiyoruz pratik temizlikte pratik bilgiler, püf noktalar nasıl oluyor diye. Eğer sormak istediğiniz bir şey olursa bana yazabilirsiniz yorumlarda. Size geri dönüş sağlayacağım. Instagram hesabımdan Sevilay İncedere. Oradan yazabilirsiniz DM'den sormak istediklerinizi. Çünkü aşırı derecede çok takipçi geldi bana bu TikTok'ta paylaştığım videolardan falan sonra, temizlik videolarından sonra. Sizlerin de aklınıza takılan sorular olursa temizlikle ilgili herhangi bir şeyle ilgili yazabilirsiniz.
İşte demlikler, çelik demlik nasıl parlatılır, perdeler nasıl beyaz kalır, işte nasıl dersem yani her türlü iğneden ipliğe her şeyi sorabilirsiniz. Çünkü 12-13 senedir ben temizlik sektöründeyim. O 13 senedir bu işi yapıyorum. Yani yapmadığım iş yoktur diyeyim size. İnşaat temizliği, ofis temizliği, iş yeri, işhanı, yani her türlü ofisler, camlar, her türlü işi yaptığım için o yüzden bu 13 senenin deneyimi diyeyim ben size. 13 senedir bu işi yaptığım için aşırı derecede bilgi sahibi oldum yani. Bu işi yaptığım için bu kadar bilgi sahibi oldum. Çünkü bir inşaatı temizlerken zorlanıyorsun, acaba neyle temizleniyor diyorsun. O yüzden araştırma yapıyorsun. Araştırdığın şeyler senin kafanda yer ediyor. İşte aklına yazıyorsun. O yüzden size de hani bu bilgilerimi paylaşmak istedim sizinle de. Diyelim ki bir